Bireysel emeklilik sistemi hayata geçiyor sevgili seyirciler. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül bireysel emekliliğe yeni düzenleme getiren kanunu onayladı. Yeni düzenleme vergi indirimi yerine devlet katkısı getiriyor. Devlet katkı payına ilk üç yıl boyunca dokunulamayacak. üçüncü yılın sonunda da sadece yüzde on beşlik kısım çekilebilecek.
Bireysel emeklilik sisteminde köklü değişiklikler öngören düzenleme Cumhurbaşkanı Gül tarafından onaylandı. Düzenleme ile halen bireysel emeklilik sistemine dahil olanlar için sağlanan vergi indirimi kaldırıldı. Yerine devlet katkısı modeli geldi. Devlet katkısının oranı yüzde yirmi beş olacak. Yani ayda sisteme yüz lira para yatıran katılımcının hesabına yirmi beş lira da devlet koyacak. Ancak devlet katkısının üst sınırı yıllık asgari ücret tutarının yüzde on beşini geçmeyecek. Bireysel emeklilik sistemiyle sağlanan devlet katkısından vergi kesintisi de yapılamayacak. Düzenleme ile ayrıca tasarruf sahiplerinin sistemde daha fazla kalması amaçlanıyor. Buna göre bireysel emeklilik hesaplarındaki devlet katkı payına üç yıl boyunca dokunulamayacak. Üçüncü yılın sonunda katkı payının yüzde on beşlik, altıncı yılın sonunda yüzde otuz beşlik kısmı tahsil edilebilecek. Bu oran on yılın sonunda yüzde altmışa çıkacak. Emeklilik halinde ise katkı payının tamamı ödenecek. Tasarı, bireysel katılım yatırımlarının da cazip hale getirilmesini hedefliyor. Yatırımcıların devlet tarafından desteklenmesi öngörülüyor. Cumhurbaşkanı Gül ayrıca kamuoyunda ombudsmanlık olarak bilinen Kamu Denetçiliği Kurumu Kanunu'na da onay verdi. Kamu Denetçiliği Kurumu, şikayet üzerine idarenin her türlü eylem ve işlemini insan hakları, hukuk ve hakkaniyete uygunluk yönlerinden inceleyecek.